Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Filipinler'de gıda, yiyecek ve içecek fiyatları. Umarım hoşunuza gider. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Öncelikle alkol standlarından başlıyoruz. Filipinler'de alkol fiyatları aslında ikiye ayrılıyor. Bir, Filipinler'de üretilen alkol çeşitleri, bunların fiyatları çok çok ucuz. Bir de ithal edilen ürünler. Bunların fiyatı da ucuz sayılır ama yine de pahalı. Burada ithal edilen ürünleri görüyorsunuz. Genellikle şampanya, e, dünya çapında bilinen viski marka, markaları Chivas ve benzeri gibi içki çeşitleri, e, cin, e, Bacardi, Martini, e, vodka gibi ürünler yurt dışından geliyor. Biraz önce de ve şu anda gördüğünüz fiyatlar oldukça pahalı ama bunlar zaten dünyanın her yerinde çok pahalı içkiler. Filipinler'de üretilen içkilerse birazdan görüntüleri gelecek. Filipinler arkadaşlar Emperador Light diye bir viski üretiyor. Tüm dünyada satış birincisi ve lezzeti harika. Fiyatı da oldukça düşük. bir litrenin fiyatı yüz T L. Viski bu. Scotch viski ve gerçekten eşi benzeri olmayan bir viski. İçimi de çok hoş. Arkadaşlar bu viski şeker kamışından üretiliyor. Biliyorsunuz ki şeker kamışının içinde çok fazla su var. Hatta şunu söyleyebilirim. kırk santimlik iki parmak kalınlığındaki bir şeker kamışından neredeyse iki bardak tatlı su çıkıyor ve dolayısıyla şeker kamışı kendiliğinden yetişen bir bitki türü olduğu için viski dolayısıyla ucuz. Bu viskinin içine elma ve kiraz az miktarda katılarak tatlandırılıyor ve ef- efsanevi tadını alıyor. Şu anda e, her yerde satılan, tüm ülkelerde satılan John Walker'ın viskilerini görüyorsunuz. bin peso, aşağı yukarı altı yüz Türk lirası. Yine de çok ucuz tabii ki. Diğer ülkelerle kıyaslarsanız çok ucuz. Filipinler içmeyi seviyor arkadaşlar. Alkol tüketmeyi seviyor. Alkol ve müzik demek Filipinler demek. Ben Filipinlere İlk geldiğim dönemlerde eşimle birlikte bir markete gitmiştik. Orada İngilizlerin meşhur cini London Gin vardı. Bir litresinin fiyatı yüz on peso. Yani o zamanki döviz kuruyla yaklaşık altmış T L. Bu fiyatta bir yanlışlık var diye düşündüm ya da sahtedir bu diye düşündüm. Ama sonradan öğrendim ki sahte değil ve fiyatta da yanlışlık yok. Filipinler böyle bir ülke arkadaşlar. Evet, meşhur patron, fiyatı da patron ama Filipinler'de dünya skalamasına bakarsak ortalama fiyat tüm dünyadaki fiyatlara göre beşte bir daha ucuz. Absolut ünlü vodka. Absolut ile Türkiye ile kıyaslarsanız aşağı yukarı üçte biri fiyatı. Bazı arkadaşlar yorumlarda daha önce çektiğim market videolarında şöyle bir yorum yapmışlardı. Filipinlere göre fiyatlar yüksek değil mi? Ve markette neden kimse yok? Arkadaşlar bu tür çekimleri yapmak için sabah erken saatlerinde markete gidiyoruz. İnsanların normal kalabalık olduğu saatlerde çekim yapmak çok zor oluyor ve insan gürültüsünün uğultusu videoyu olumsuz şekilde etkiliyor. Ve insanların e, alışverişine de engel olmak istemiyoruz. Bu tür marketlerde çekim yapmak e, ve izin almak zaten zor. Onun için belirli saatlerde çekim yapmak daha uygun. Umarım sorunuza da bu şekilde cevap vermiş olurum. Filipinlerin tüm dünya satış rakamlarında ikinci bir viskisi daha var ama ilk onda. Ee, Emperador kadar e, satışı yok ama ilk onda, tüm dünyada ilk onda olmak önemli. Tanduay. Tanduay'ın tadı da oldukça iyidir. İçinde elma ve e, kiraz tadı olmadığı için biraz daha yavan bir tat ama viski olarak daha çok Johnnie Walker'a benziyor. Bacardi sevenler için fiyatlar çok uygun. Arkadaşlar şunu da hemen belirteyim ki Filipinlerin alkol tüketmesi için herhangi bir bahaneye Sebebe ihtiyaç duymazlar. Yalnız başlarına ikisi üçü bir araya geldiğinde, akşam evlere ziyarete gidildiğinde her şartta her şekilde alkol tüketilir. Genelde yerli viskilerini, daha önce söylediğim gibi Tanduay ve Emperador viskilerini, Skoç viskileri içiyorlar. Bunun yanında biraları da var ama biralar viski ile aynı fiyat ee, ve tadı da çok hoş değil. E, çünkü burada arpa yetişmiyor. Arpa yurt dışından geldiği için dolayısıyla viski ile aynı fiyat. Bu videolar normalde daha uzun ama biz bunları yarım saatin içine otuz dakikaya sığdırmaya çalıştık. Çünkü videolar TikTok'ta ve Instagram'da da paylaşıyorum. YouTube'da daha önce paylaştığım videoları müziklerdeki telif haklarından dolayı YouTube kaldırmamı istedi. elli dört tane uzun videoyu kaldırdım. Şimdi tekrardan yükletiyorum. Yeni versiyonlarında hem e, videoları düzenleme konusunda ve çekim konusunda biraz daha uzmanlaşmış olarak yeni versiyonlarını yükletiyorum. Daha çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Filipinler'de et fiyatını e, üç yüz elli peso kilogram fiyatı, iyi bir etin fiyatı üç yüz elli e, peso, domuz eti dört yüz peso. Yani siz onu iki yüz elli Türk lirası olarak düşünebilirsiniz. Tavuğun kilosu iki yüz yetmiş peso, aşağı yukarı yüz seksen T L gibi düşünebilirsiniz. Kilogram fiyatları tabii bunlar. Peki olumsuz olan tarafları ne? Yurt dışından gelen eritme peynirler, bal ki Yeni Zelanda ve Danimarka'dan daha çok geliyor bunlar. Ee, Filipinler'de ürünlerin içerisinde insan sağlığına zararlı maddeler ve katkı maddeleri müsaade edilmediği için yüksek standartlarda ürünler geliyor. Örneğin bal yüzde yüz bal, eritme peynir yüzde yüz. Görüntüleme daha sonra geleceğimiz süt çok pahalı olduğu için Yeni Zelanda'dan süt tozu geliyor. yüzde yüz süt tozu, süt tozu süt değildir diye aldanmayın. Suyla karıştırıp süt haline getirdiğiniz zaman gerçek sütten tadını ayırt edemezsiniz. Hatta bundan yoğurt bile yapılabiliyor. Ben yaptığım için biliyorum. O kadar kaliteli. Ve bu süt tozunu üreten dünya çapında bir marka. Nestle'nin de var ama Nestle'ninkisi e, o kadar da güzel değil. Onu söyleyebilirim.
Alkol standını görüyorsunuz. Oldukça marketlerde, süpermarketlerde e, büyük alkol standları var. Daha önce size bahsettiğim Tanduay viski bu arkadaşlar. Hem normali hem light'ı var. Emperador viskinin de hem normali hem light'ı var. Normalinde yüzde kırk alkol, light'larında yüzde yirmi beş alkol var. Light'ların içimi daha hoş, biraz daha yumuşak. Bu Tanduay, daha önce söylediğim gibi tekrar söyleyeyim, dünya satış rakamlarında ilk onda olan Skoç viskilerden bir tanesi. Baharatlar yurt dışından geldiği için aşırı pahalı. Türkiye'den çok daha pahalı. Elmanın, iyi bir elmanın tane fiyatı seksen üç lira. Yine o fiyatı daha sonra gelecek görüntülerini göreceksiniz. Kilogram fiyat olarak düşünmeyin, adet fiyatıdır. Zaten böyle özel yumuşak file türü bir şeye sarılıyor. Nedenle özel olduğunu düşünün. Armut yok. Ee, Türkiye'deki birçok meyve çeşidi yok. Kayısıydı, erikti gibi, çilekti, bunları düşünebilirsiniz. Burada daha çok tropikal ürünler var. Şu anda Emperador Light'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Litrelik fiyatını da göreceksiniz. yüz yetmiş peso, fakat burada pahalı. Küçük dükkanlarda e, yüz altmış peso. Aşağı yukarı bir litresi yüz on Türk lirası. Bakın yüz yetmiş beş peso. Burada on beş peso pahalı.
Kuru yemiş fiyatları da oldukça pahalı arkadaşlar. Filipinlere göre pahalı olduğunu söyleyebilirim. iki yüz elli gram ceviz iki yüz seksen yedi lira. Ceviz içi demek daha doğru. Bu tür kuru yemişler Amerika'dan geliyor. Arkadaşlar bir kilo bal yedi yüz elli sekiz peso, yani beş yüz Türk lirası. Gördüğünüz bu ballar. Bunlar yüzde yüz baldır. İçlerinde herhangi bir katkı maddesi falan yok. Test ettiğinizde zaten anlayacaksınız yüzde yüz bal olduğunu. Bunlar da eritme peynir. Danimarka ürünü ve bu da çok kaliteli bir peynir. Zeytinyağları İspanya'dan geliyor. Oldukça kaliteli yağlar. Fiyatları da biraz yüksek.
Lately, I've been lying to myself.
Meyve suları.
No, I need to get some help.
<clears throat> Bunlar yüzde yüz doğal meyve sularıdır.
Hoping you could save me, baby.
Domates suyu ve diğer meyveler var. Burada küçük suyun fiyatını görüyorsunuz.
Put our pictures on the shelf.
En pahalı su markası da bu.
Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. 'Cause I can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from love. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately.
Daha sonra bu bölüme sığmayan diğer fiyatları da göstereceğim. Züccaciye, kıyafet ve ekstra diğer ürünlerle ilgili bir ikinci videomuz olacak.
Lately, I've been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty.
Belki daha sonra
Maybe I need to try something else, get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. You're not the one, no, no. You're not the one, no, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. It's been harder for me now. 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 But I'll get through it somehow. But I'll get through it somehow.
Filipinlerle ilgili merak ettiğiniz konuları yorumlar bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar.
But I'll get through it somehow. But I'll get through it somehow.
Bütün yorumları dikkatli bir şekilde okuyorum ve cevap veriyorum.
You're not the one, no, no, no.
Elimizden geldiğince en iyi şekilde video hazırlamaya çalışıyoruz.
Admitting we're done. That's what you got me thinking lately, You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on, admitting we're done. That's what you got me thinking lately, lately. What you got me thinking? What, what, what you got me thinking? What you got me thinking? Got, got, what you got me thinking? What you got me thinking? What, what, what you got me thinking? What you got me thinking? Got, got, what you got me.
Sebzelerle ilgili şöyle bir durum var. Patlıcan bizdeki patlıcanla görüntüsü aynı ama tadın, tadı da aynı ama acı değil. Yani patlıcan, patlıcan o acımsı tadı yok. Ee, yemeğe doyamazsınız.
Bunlar bamya arkadaşlar. Uzunlukları, bamyaları görüyorsunuz, on santime kadar çıkabiliyor ve e, piştiği zaman affedersiniz o e, silikonumsu ya da amiyane tabirle sümüksü bir e, suyu oluşmuyor ve inanılmaz lezzetli. Türkiye'dekilerine benzemiyor. Yerel halkın verdiği isim Lady Finger, yani hanımefendi parmağı. Havuçu görüyorsunuz. Bunlar adet fiyatları ve korkunç pahalı yurt dışından geldiği için. Yurt dışından gelen sebzeler genellikle Vietnam'dan geliyor. Vietnam'dan e, çok ciddi şekilde pirinç ithalatı da yapıyor Filipinler. Çerezlik ve atıştırmalık ürünler ve elektronik ürünler Çin'den geliyor. Bazı ürünler Hindistan'dan geliyor. Meyve suları Del Monte çok kaliteli bir marka. Bütün ürünleri çok kaliteli. yüzde yüz meyve suyu. Buradaki ananas herhangi bir katkı maddesi ve koruyucu içermiyor.
Enerji içecekleri. Arkadaşlar, enerji içecekleri Filipinler'de çok fazla tüketiliyor. Koladan daha fazla satılıyor diyebilirim. Bunu nereden biliyor diyorsanız eşimin marketinden biliyorum. İnsanlar sürekli enerji içeceği içiyor. Arla süt. Filipinlere göre fiyatı çok yüksek. Dolayısıyla sadece belirli insanlar satın alabiliyor. Satış rakamları da çok düşük. Daha önce bahsettiğim süt tozları arkadaşlar. Bunlar Nestle'nin. Nestle'nin süt tozu da fena değil ama daha da iyisi var.
Örneğin bu Anchor marka ürünler ultra kalite. Yeni Zelanda firması. Meyve çayları Susan Baker. Ben sürekli kullandığım çay bu. Sallama çay. İçinin kağıdını keserek sadece çayı dökme çay gibi kullanıyorum. Kağıdın zararlı olduğunu düşünüyorum. Bizim bildiğimiz anlamda normal dökme çay yok. E, biz Türkler de çayı çok seviyoruz. Videoyu buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.